Çıraklıkla başladım, aşkla devam ettim üretmeye. Her kuşak bir parça bıraktı mesleğe, ben de kendi izimi bırakıyorum. Merhaba, ben Behçet Aktaş'ım. 1967 yılında Eskişehir Merkez Sepetçi Köyü'nde dünyaya geldim. Lüle taşı ile uğraşan 1872'den beri uğraşan ailenin 5. kuşak temsilcisiyim. Bu sene 43. senem. Çıraklıkla başladım, aşkla devam ediyorum. Bir lüle taşı aşığıyım ben. Ailem 1872'den beri 153. sene, benim 40. senem. Bu işle uğraşıyoruz. Benim babam 4. kuşak lüle taşında yaşayan en büyük düz pipo ustasıdır. Bakanlık sanatçısıdır aynı zamanda. Bütün çabası lüle taşının duyulması. Herkesin duyması ve herkesin lüle taşından ekmek yemesi. Özellikle köyde okula gidemeyen çocukların bir meslek sahibi olması için babam ömrünü vermiş bir insan. Sepetçi Köyü'ndeki evimizde atölyeler vardı. Lüle taşı ocaktan geldiğinde ham hali önce kırılır, temizlenir, saykal duruma getirilir, sonra ayrılır. Bize de küçük taşlar verirlerdi. Amcamın çocuklarıyla birlikte biz onlardan böyle ustaların yaptıkları böyle figürler, eski Osmanlı başları, Türk başları, onları görüp sakal, bıyık, burun çıkarmaya çalışırdık. İlk çıraklığımız böyle. Lüle taşına aşık oldum. Sonra ben de büyük emekleri olan Hüseyin abimiz, bıçağı tutuşları, sakalı nasıl çıkacağını gösteren ustamdır. Hüseyin abi babamın olmadığı zamanlarda bana yardımcı olurdu. Mesleğe girmeme sebep oldu. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum ben. Hiç yapmadım mesleğimi. Lüle taşından hiç vazgeçmedim. 1990 yılında dedem rahmetli Behçet Aktaş beni Almanya'ya gönderdi. Almanya'nın Nürnberg şehrine. Orada çok büyük bir pipo fabrikası vardır. Ağaç, gül kökünden işlerler. Oradaki teknikleri öğrenmem için Almanya'ya 3 ay kaldım. Orada geldim sonra bunları tatbik ettim. Ölçülerini, standartlarını öğrendim. Bu mesleğe olan aşkım her zamankinden daha fazla heyecanla arttı. Atölyelerimiz olmasına rağmen farklı bir yere geçtim. Eskişehir'in güzel semti Odunpazarı'nda lüle taşı dükkanı, satış mağazası açtım. Az bir zamanda değil, yaklaşık 25-26 sene oldu.
Dünyada lüle taşı sadece Türkiye'de sadece Eskişehir'de çıkarılan bir maden cevheri. Bence Tanrı'nın bize bir lütfudur. Başka hiçbir yerde yoktur. 2 metreden 150 metreye kadar yerin altından çıkarılan magnezyum silikat karışımı nadir bir taştır. İlk çıktığında ağırdır. Havayla temas ettiğinde kurur ve hafifler. Bir yetişkin erkeğin sıktığı zaman yumruğu bu bir birimdir. Pamuklu denilir buna. 2-3 pamuklu futbol topu büyüklüğünde çok nadir çıkıyor artık. Küçük parçalar. Yine benim çocukluğumda 74-75'lerde çok büyük kütleler halinde çıkıyordu. Nasıl tarif edebilirim? Bir sandalye, oturduğumuz sandalyenin büyüklüğünde taşlar çıkıyordu. O gün bayram yapılıyordu. O gün işçilere kuzu kesiliyordu, ziyafet çekiliyordu. Şimdi çok nadir çıkıyor. Küçük parçalar halinde çıkıyor. Derine inilmiyor çünkü. Biz de dolayısıyla elimizdeki küçük parçalardan çalışmalar yapıyoruz. Lüle taşı işlenebilir. İşlenebilmesi kolay bir taştır. Kendi yaptığımız özel bıçaklarla istediğimiz şekli verebiliriz. Ustalarımızın öğrettiği pipo ve benzeri ürünler yapılır. Bunun dışında biblolar yapılır. Rölyefler, bunun dışında tesbihler, takılar, kolyeler, küpeler, yüzükler, bastonlar, bunun dışında satranç takımları. Milattan önce 6. yüzyılda Frikler yaşamış. Friklerin kral kapısı bugün tek kalan anıttır. Dünyada çözülemeyen tek anıt Yazılıkaya anıtıdır. Yazılıkaya'nın gelen turistlerin ilgisini çekmesi hasebiyle magnet çalışmalarım vardır. Anahtarlıkları, bibloları, hayal gücünüz sizi nereye götürüyorsa lüle taşına istediğiniz şekli verebilirsiniz. Lüle taşı hiçbir şekilde kimyasal ve zararlı madde içermeyen bir madendir. Tozundan da çok zarar gelmez. En çok zımpara yapılırken olur, maske takılır. Zararsız bir tozdur. Bunun dışında kesici aletlerimiz var. Kendimiz yaptığımız için kontrollü, her şekilde kontrolünü, önlemini alırız. İşlemeye başladığınız anda kendinizi unutursunuz. Sabah 9'da bir oturursunuz. Bazen öğlen molasını bile unutursunuz. Akşam 4'e kadar ne yapabilirseniz o saatlerde yapılır. Zamanı unutursunuz. Parmaklarınız dinlenir, ruhunuz dinlenir. Farklı bir duygu içerisine girirsiniz. Lüle taşına dokunduğunuz anda özellikle ham halini elinize aldığınızda sizi dinlendirme özelliği vardır lüle taşının. Yıllardır yaşıyorum ben. En az 40 senedir yaşıyorum ben bunu. Kolye, bileklik takan insanların rahatladığını kendimden de biliyorum. Şu an kolumdaki de lüle taşıdır.
Bu yaşam alanımız Odunpazarı'nın tarihi bölgesi içerisinde. Burası çok güzel bir yaşam alanı. Sabah güneşle birlikte uyanıyorsunuz. Bütün gün burada insanlar geliyor. Lüle taşı ile ilgili olanlar var. Başka el işleriyle ilgili olanlar var. Kahvesini yudumlayanlar var. Böyle güzel bir alan. Sabah saat 8'de gelirim. Dükkanımı açarım. Günümün 5-6 saatini bu küçük atölyemde geçiriyorum. Gruplar gelir. Yurdumuzun çeşitli illerinden turlarla birlikte, otobüslerle, saymakla bitmez. Bir hafta Güneydoğu'dan gelenler olur. İzmir ağırlıklı, İstanbul ağırlıklı, Konya ağırlıklı gelirler. Lüle taşını onlara tanıtmak ve onlara dokunmasını sağlamak için bu küçük atölyemizde ve bahçemizde lüle taşı ham maddelerini koyarız, bıçakları. İsteyenler onlara dokunurlar, bir şeyler hazırlar, çizerler, alırlar. Hoşlarına gitmez, içeriden giderler, objeyi beğenerek satın alırlar. Aslında bir kültür çalışması yürütüyoruz bunlarla birlikte. 2001 yılından beri Halk Eğitim Merkezleri ve belediyelerin işbirliğinde kurulan Lüle Taşı İşlemecilik Kursu'nda ben Lüle Taşı Usta Öğretici olarak görev yapmaktayım. 786 tane kursiyerim oldu. 20 kişisi bir fiil lüle taşıyla ailesini geçindiriyor. 3 kişisinin bu bölgede dükkan açmış durumdalar. Bu beni sevindiriyor, gurur veriyor bana. Geçim derdi olmayan mesleklerden birisidir lüle taşı. Bugün köylülerimiz bizim yazın çiftçilik yapar, kışın da maden ocağına gider, saat 10'da iner yerin altına, 3-4 parça bir şey çıkarır götürür, onu satar yahut da kendisi yahut da yeğenleri işler, onu satar ve evine bir gelir kaynağı olur. Bu yıllardan beri böyle süre gelmiş bir olaydır. Çalıştığınız sürece, ürettiğiniz sürece ürününüzü beğenisini bulan, değerini bulan mutlaka bir sanatsever mutlaka çıkıyor. En son cezaevlerinde kurs verdim. Kader mahkumlarına. 2 yıldır oradayım. Çok güzel bir duygu. Tesbih yapmasını öğrettim. Torna tezgahları alındı. Tesbih yaptılar. Bugün üretime geçtiler ve 3. seneleri cezaevinde üretilen o tesbihler, yapılan tesbihler cezaevleri fuarları olur. En son Antalya'dalardı. İzin alıp mahkumlarla birlikte, tezgahlarıyla birlikte gidip orada ürünleri satıyorlar. 3 yıldır. Gurur verici bence bu iş. Kurumsal bir ortamda çalışamayacağımı ben yıllar önce bu kanaata vardım. Hatta çoğu zaman da kurslarda böyle beni özgür bırakın, ben rahat çalışayım dedim. Sağ ol, bu ortamı da yakaladım. Kesinlikle çalışamazdım. Sanat ayrı bir şey. El sanatı, el işlemeciliği ayrı bir olay. Özgür olmanız gerekir. Böyle bir hayatımız var. Güzel, hoşumuza giden bir hayat, kalabalık bir hayat. Lüle taşını tanıyan insanların olduğu bir hayat.
Usta çırak olayına gelince eskisi gibi usta çırak olayı maalesef yok. El sanatıyla uğraşmasını isterim gençlerin. Kursların devam etmesini istiyorum. Sürdürülebilirlik olsun istiyorum. Eskilerin dediği gibi sen yapmazsan da altın bileziği tak. Atalar doğru söylemiş. Üretmeli insan. Çıraklıkla başladım, aşkla devam ettim üretmeye. Her kuşak bir parça bıraktı bu mesleğe. Ben de kendi izimi bırakıyorum. Bıçağı elime alıp çalıştığım zaman en mutlu insan benim. Hiçbir şey yapmazsam bir tesbih tanesini meydana çıkarayım. Onun verdiği zevk hiçbir yerde yok. Üretmeli insan, kesinlikle üretmeli.